Biz misafirle kestik yedik, onlar kaldı çok güzel. Pişman oluruz. Genç arkadaş gel ayılalım. Aldırmayalım sosyeteye. Bu gençlik bizde kalmaz. Heves etmeyelim mineteye. E yetmiş beşte yazdığım şey bu. Binmeyelim meçhule giden gemiye. Götürüyor ama nereye? Geride kalan o dik minareye kilit vurulursa pişman oluruz. O minare ki dikene sor. Onun için kan dökene sor. Ona şerefeyi takana sor. Yıkılırsa pişman oluruz. Onun için can veren bizim atamız. Görünüyor meydanda bütün hatamız. Izdırap içinde kara toprakta yatanımız. Biz de kara toprağa yattığımızda pişman oluruz. Minare ki dinin direği nişanesi, İslam dini dinlerin şahanesi, minarelerdir müminlerin, camilerdir müminlerin ibadethanesi, yıkıldığında pişman, pişman olur.